Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsirinde Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayeti kerimesine geldik. yirmi sekizinci sayfadayız. Uhille lekum leylete siyamir rafethu. Ee, evet, oruç gecesinde, yani Ramazan ayının gecelerinde uhille e, ne yapıldı? E, helal kılındı. Uhille lekum size er-refethu. Refes yani e, kadınlarla e, devamında zaten ila nisaikum diyor. E, kadınlarla cinsi münasebet. Bir mana el ifta. Cinsi münasebet için kullanılan birçok e, kelime var kinaye babında. Bu da ifta da onlardan biri. İla nisaikum. Evet, kadınlarınıza yaklaşmanız diyelim. Size helal kılındı bil cimai, cima ile. Nezele, bu nazil oldu. Neshen, neshetmek için. Lima kâne fi sadril İslam, İslam'ın evvelinde, sadr ne? Başlarında, e, ala tahrimihi, yani onun haramlığını. Evet, İslam'ın başında Ramazan ayının gecelerinde kadınlara yaklaşmak haram idi. Onu neshetmek üzere bu ayet indi. Ve tahrimil ekli ve şurbi ba'del işai. Ve yatsıdan sonra yeme ve içmenin haramlığı, değil mi? O da böylece neshedilmiş oldu. Hünne libasul lekum. Evet, onlar sizin için bir elbise. Ve entum libasul lehunne. Siz de onlar için bir elbisesiniz. Kinayetun, evet, bu bir kinayedir. An teanukihima. Yani içli dışlı olmaktan kinayedir. Ev ihtiyaç. E, kullum minhuma ila sahibihi. Yani onlardan her birinin diğerine ihtiyacı e, olarak bundan kinayedir. Bu elbise, e, bakın elbise istiare edilmiş. Alimallahu ennekum kuntum tehtanune. Allah e, sizin tehtanune, bu tehtanune bakın tehunune manasındadır diyor. Enfusekum, nefislerinize ihanet ettiğinizi bilmektedir. Bil cima'i leylete sıyami. Yani oruç gecelerinde cima ile. Veka'a zâlike li Ömer ve e, gayrihi. E, Ömer ve başkasının başına geldi bu. Ve atezeru ve e, özür bildirdiler ilen Nebi sallallahu aleyhi ve selleme. Fetâbe aleykum, Allah tevbenizi kabul etti. Evet. E, ne yaptı? Bakın kabile tevbetekum. Tevbenizi kabul etti. Ve afa ankum ve sizden affetti. Yani daha öncekileri. Fel ane. O halde şimdi iz uhille lekum size helal kılındığı için başiruhunne onlara yaklaşın. Yani cami'uhunne onlarla cinsi münasebette bulunun. Ve betevu ve isteyin, arayın. Utlubu ma keteballahu lekum.
Allah'ın size yazdığını, ey ebahahu minel cima, e, yani e, size helal kıldığı, mübah kıldığı o cimayı, ev kadrehu minel e, veled veya işte e, onunla takdir edilen çocuğu arayın, e, yani hayırlı olanı arayın. Ve kulu veşrebu, yiyin, için, el-leyle kullehu, yani o Ramazan gecesinin işte e, imsak vaktine kadar tamamında, hatta yetebeyyene, e, belli oluncaya kadar, hatta yazhara, yani ortaya çıkıncaya kadar, lekum, e, size, el haytal ebyeda, ebyada yani beyaz iplik, minel haytil esvedi, siyah iplikten, minel fecir, fecirden, yani fecir vaktinde e, beyaz iplik siyah iplikten size belli oluncaya kadar. Ey es-sadık, yani fecri sadık diyor. E, beyan lil haytil ebyad, yani buradaki min beyan içindir. E, yani e, bu hangi e, işte ipliğin beyanı? Beyaz ipliğin beyanı. Çünkü fecri sadıkta bir beyazlık çıkar. O beyazlık beyaz ipliğe benzetilmiştir. Ve o min de onun için gelmiştir. Ve beyanil esved, e, evet o e, esvedin yani siyah ipliğin beyanı ise mahzuftur. Ey yani minel leyli, geceden e, ki e, şibhu ma yebdu, bu ma yebdu e, gözükene benzen, benzeyen, yani e, işte gökyüzünde ipliğe benzeyen bir beyazlık var. E, dolayısıyla o gözüken şey ben ipliğe benzediği için böyle e, beyaz iplik siyah iplik dendi. Minel beyadı, beyazdan, ve ma yemteddu minel gabaş. Evet, bu da karanlık demek. Yemteddu ma'hu minel gabaş. E, yani o karanlıktan uzayan beyaz iplik. Bir e, haytayni, iki iplik, ebyad ve esved. Yani beyaz ve siyah, fil imtidat, yani uzaya, uzamada e, işte uzayıp giden gökyüzünde. Sümme, sonra etimmus siyame, e, orucu ne yapın? Tamamlayın. Minel fecri, fecirden ilel leyli, e, geceye kadar. Ey ila duhulihi bi gurubi şemsi, yani güneşin batmasıyla gecenin girişine kadar. Ve la tubashiruhunne, ve onlara yaklaşmayın. Ey nisaikum, kadınlarınıza yaklaşmayın. Ve entum akifune, yani sizler e, itikaftayken, mukimune bi niyetil itikaf, itikaf niyetiyle kaim iken, e, fil mesacid, mescitlerde.
E, bu müteallikun bi akif, e, akifune, oraya müteallıktır. Nehyun, bu e, nehidir aynı zamanda kime? Limen kâne yahrucu ve huve mu'tekif, yani itikafta iken dışarı çıkıp fe yucami imretehu ve yaud, yani eşine yaklaşıp sonra e, geri dönen kimse için de bir yasaklamadır bu. Tilke, evet, bu el ahkamul mezkure, yani sayılan hükümler hududullah, Allah'ın sınırlarıdır. E, haddeha e, koymuştur bu sınırı li ibadihi, kullar için, li yakifu indeha, o sınırda dursunlar diye. Fela takrabuha, yaklaşmayın, bu sınırlara yaklaşmayın. Eblevu, bu daha beligdir, daha edebidir. E, min la te'teduha, onu aşmayın ifadesinden daha beligdir. El mu'berru bihi, e, geçen, nerede geçen? Fi ayetin uhra, başka bir ayette geçen la te'teduha'dan daha beligdir. Fela takrabuha. Kezalike, işte bunun e, gibi kema beyyene lekum ma zukire, yani size açıkladığı gibi yubeyyinullahu ayatihi linnasi, Allah insanlara ayetlerini açıklıyor. Leallehum yettekun, umulur ki sakınırlar e, diye. Neyden? Meharimehu, haramlarından sakınırlar diye. yüz seksen sekizinci ayet-i kerime ve la te'kulu emvalekum beynekum, e, mallarınızı aranızda e, yemeyin. Ey ye'kulu ba'dukum male ba'd. Yani birbirinizin malını yemeyin. Bil batılı, batıl bir şekilde yemeyin. El harami, haram bir şekilde, şer'an, şer'i olarak, kes serikati vel gasbi, yani çalmak gibi, gasp etmek gibi. E, ve e, ve la tudlu, ve onları bakın atmayın, vermeyin, biha, onları, ey bi hukumetiha, e, yani onun e, hükmüyle, yani o malı e, işte e, o mal üzerinde e, hüküm verdirerek, ev bil envali e, rüşveten, veya o malları e, rüşvet ile e, ne yapmayın? İşte e, tutlu biha, onları ilel hukkami, hakimlere, idarecilere e, atmayın. Liteekulu, yemeniz için bit tehakum, yani mahkemeleşerek, aranızda işte bir takım dolaplar, hileler çevirerek veya e, işte e, o mahkemelerde lehinize kararlar çıkartarak yemeyin. Ferikan, e, bir taife, ferikan e, evet, min envalin nas, insanlardan, insanların mallarından bir taife. Mütelebbisine, karıştırarak insanların e, mallarından bir kısmını bil ismi, günah ile karıştırarak, işte rüşvet ile, hakimlere hani rüşvet verip e, yani bir şekilde lehinize kararlar çıkartarak, E, yani bu şekilde yemeyin. Ve entum ta'lemun, e, siz bildiğiniz halde ennekum mubtilune, yani yanlış yolda, batıl yolda olduğunuzu bildiğiniz halde. Yes'elûneke, sana soruyorlar ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, anil ehille, hilallerden soruyorlar. Bu cem'u hilaldir, hilalin çoğulu. Lime tebdu dakikaten, bazen ince gözüküyor. Sümme tezidu, sonra kalınlaşıyor. Hatta temteliye nuren, sonra ışıkla doluyor. Sümme te'udu kema bedet, evet, sonra göründüğü hale tekrar dönüyor. Kema bedeet de diyebiliriz buna. Evet, kema bedeet, yani ilk başladığı hale geri dönüyor. Ve la tekun ala haletin vahidetin keşşemsi. Yani güneş gibi tek bir hal üzere değil. E, Kul de ki e, lehum onlara hiye mevakitu, onlar vakitlerdir. Cem'u mikat, mikatın çoğulu, linnasi, insanlar için vakitlerdir. Ya'lemune biha, onunla bilirler evkati zer'ihim, ekim vakitlerini ve metacirihim, ticaret vakitlerini ve idedi nisaihim, ve kadınların iddet vakitlerini ve siyamihim, oruç vakitlerini ve iftarihim ve iftar vakitlerini onunla bilirler. Vel hacci, iftar derken yani Ramazan ayının bittiği anlamında. Vel e, hacci e, yine e, insanlar için ve hac için vakitlerdir. Utife alen nas, nasa atfedildi. Ey yani yu'lemu biha vaktuhu. Yani haccın vakti de o hilallerle bilinir. Felev istemerret ala haletin, eğer tek bir hal üzere devam etseydi lem yu'raf zalik, bunlar bilinmezdi. Ve leysel birru en te'tul buyute min zuhuriha. Evlere arkasından girmeniz iyilik değildir. Fil ihrami, ihramda bi en tenkubu fiha nekben, yani işte e, evin arkasından bir delik delerek e, tedhulune minhu, oradan e, giriyorsunuz ve tehrucune, ve oradan çıkıyorsunuz ve e, tetrukul babe, ve e, kapıyı bırakıyorsunuz ve kânu yef'alune zalik, ve böyle yapıyorlardı ve yez'umunehu birren, ve bunu iyilik e, zannediyorlardı. Evet, velakinnel birre, ancak iyilik nedir? Ey zel birri, yani iyilik sahibi kimdir? Menitteka, takvalı olan, sakınan, Allah'a, Allah'tan sakınanların yaptığıdır. Bir terki muhalefetihi, yani Allahu Teala'ya muhalefeti bırakarak. O halde ve etul buyute min ebvabiha, evlere kapılarından girin fil ihrami, ihramlıyken, vettekullâhe, E, Allah'tan sakının, leallekum tuflihun, umulur ki iflah olursunuz. Yani tefuzun, yani e, kazanırsınız. E, evet. E, yüz doksan velemma e, sudde e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil beyti amel Hudeybiye. Hudeybiye senesinde Peygamber Efendimiz Kabe'yi tavaf etmekten men edildiği zaman, bakın sudde e, engellendiği zaman ve salihel kuffare e, ala en yaudel am el kabil. Gelecek sene tekrar gelmek üzere kafirlerle anlaşma yapıldığı zaman e, ve yehlu lehu Mekke e, ve e, Mekke boşaltıldığı zaman selasete eyyam, üç gün ve tecehheze li umretil kada e, ve kada umresi için e, kuşandığı zaman e, burada tecehheze tucuhize diye de okuyabiliriz bunu. Tucuhize yani kuşanıldığı zaman ve hafu korktuklarında en la tefi e, Kureyş e, yani Kureyş'e vefa göstermeyecek. Yani Kureyş'le yaptığı anlaşmaya diye korktukları zaman ve yukatiluhum ve onlarla savaşacak diye, yani müminler onlarla savaşacak diye korktukları zaman ve kerihel müslimune ve Müslümanlar da kıtalehum e, fil harami e, vel e, ihram e, yani e, haremde onlarla savaşmayı kerih gördükleri zaman ve şehril harami haram ayda nezele bu ayet indi. Ve katilu fi sebilillah, Allah yolunda savaşın. Ey li'ilâi dinihi, dininin yücelmesi için ellezîne yukatilunekum, sizinle savaşanlarla, yani el kuffare, kafirlerle ve la ta'tedu ve haddi aşmayın aleyhim onlara karşı bil ibtidai bil kıtali, yani savaşı siz başlatarak. İnna Allah la yuhibbul mu'tedin, e, muhakkak ki Allah haddi aşanları sevmez. El mütecavizine ma hadde lehum, yani koyduğu sınırları aşanları. Ve hâzâ mensuhun, bu ayet neshedilmiştir. Bir ayeti berae, e, evet o e, Tevbe suresindeki ayetle neshedilmiştir diyor. Onu da gelecek e, bölüme bırakıyor. Gelecek sayfaya yani. Gelecek sayfada inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.